Ben melamet hırkasını Kendim giydim enime Ağrı namus şişesini Taşa çaldım Kimene Haydar haydar Taşa çaldım Kimene Kah çıkarım Gökyüzüne Seyrederim ale. Kah inerim yeryüzüne Seyreder alem beni ah, Haydar haydar seyreder alem beni Nesimiye sordular ki Yarın ile hoş musun? Hoş olayım olmayayım O yar benim kime Haydar haydar o yar benim kime